Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Kaan. Sesim kötü çıkmış olabilir. Ee, bugün sizinle e, M C S G oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Bu benim ilk videom olacak. Bu deneme. Yani ölürsem kızmanıza gerek yok. Ayrıca kaçak oynuyorum. Bana yasak şu an. Ee, sakın bana özenmeyin. <laughs> Şuna girelim bakalım. Bugün sizinle M C S G oynayacağım. Önceden söylediğim gibi. Hmm. Şimdi hangi map'miş bakalım. Moonbase. Galiba Moonbase oynayacağız. Yani belki ben aranızda bazıları biliyordur. Moonbase diye bir map var. Güzel map. Pek sevdiğim söylemez fakat güzel ya. Yani o kadar da kötü değil. Yani bir dakika. Galiba ses gitti ama. Ee, olsun. Biz yine bakalım oyunumuza. E, on dokuz dakika ve başlıyor oyun. Oyunumuza başlayalım. Çok uzun sürmesin çünkü Fraps'ten çıkıyor. Fraps çok fazla megabyte aldığı ve gigabyte aldığı için. Hı-hı. Evet, bu map. İşte bunun adı Moonbase dokuz. Şurada da yazdığı gibi. Şimdi ortadan chest'e alıp gideceğim. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Ee, arkadaşlar yani biz arkadaşlar falan çektik fakat çok fazla gigabyte aldığı için videoları YouTube'a koymamız biraz uzun sürüyor. O yüzden kusura bakmayın. Biraz geç geliyor olabilir. Oyunumuz başladı. Ben direkt chestlere daldım. Oo. Çok mu şanslısınız yoksa ben mi şanslıyım? Anlamış değilim. Hani şuradan devam edelim biz. Evet. O uçak. Burada uçak olması lazım. Çankma biraz geç yükleniyor. Şöyle. Adam gelmiyorsa tabi. Şurada bildiğim kadarıyla iki tane chest var. Onu alayım. Hemen kaçayım. Bildiğim kadarıyla da. Oo, bu ne? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Buradan gitsem mi acaba? Ne yapsam, ne etsem? Bir chest olmadan olmaz ki. Bu arada altın elma gelmiş bana. Çok bayağı şanslıyım. Neyse devam edelim biz. Aa, şurada araba var. Bu arabanın içinde chest var. Arkama bakayım. İyi. Tek sorunumuz şu an kılıcımızın olmaması. Kılıcımızı da aldıktan sonra bir eksiğimiz kalmayabilecek derken kılıç çıktı. Fakat tahta. Ama ona da şey güzel. Lazım. İnşallah bu videoyu koyabilirim. Koyarsam çok iyi olacak. Sonra video çekmeye de başlayabilirim. Kaçak çekiyorum orada, önceden söylediğim gibi. Burada tuzak vardı. Aldım. Ve çok iyi, çok iyi, aşırı iyi, aşırı. Bayağı iyi çıktı ya. Hani, hani önceki oyunlarıma göre bayağı iyi yani. Bu arada tek başıma çekmeyeceğim. Ara sıra arkadaşlarım da gelecek. Onu da söyleyeyim önceden. Hani diyelim Buğra diye bir arkadaşım var. Kardan adam biliyorsunuzdur. Ben alttaki... Aa, o adam geliyor. O kaçayım ben en iyisi. O adam çünkü hack arkadaşlar. Hack. İşte bu hack. Ben dalıyorum. Hakkınızı helal edin. Ya, vay be, benden kaçıyor. O çok büyük bir hata yaptım. İyi ki Golden Apple yemişim, yoksa ben ölmüştüm şu an. Kaçsam mı, ne yapsam? Şu adamı alsam mı? Ben de anlamış değilim ki. Arkadaşlar dalıyorum ben. İlk video uzun olmasını pek istemiyorum zaten ben de. Şahsen. Bu çok acayip bir şey. Adam nerede? Bir an kayboldu. Chest yerini buluyor. Neyse arkadaşlar, tam ölecektim ve ölmedim. Galiba videonun şansı. Ve adam da oradaydı yani. Nereye gittiyse artık. Oo, almışlar. İlk defa alıyorlar burayı. Burayı almışlar mıydı acaba? Pek çıkamam fakat dediğim gibi videonun şansı. Çıktım. Oo, bu adamı alırım. Herhalde. Bu adam da, ama bu adam bayağı şanslıymış ya. Bayağı şanslıymış bu adam. Oo arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki video. Aa, ah, geber. Ve öldüm. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu birinci bölüm. Bye bye.